Ünlü sunucumuz Nursel Ergin'in anlattıkları hem ağlattı hem de gözyaşlarına boğdurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü sunucumuz Nursel Ergin özel hayatına dair açıklamalarda bulundu. Annemi tanımadım, babam alkolikti diyen ünlü sunucunun anlattıkları kısa sürede gündem oldu. Ben abim 2 yaşında annemle babam ayrılmış. Annem bizi almaya çalışmış ama anne tarafım istememiş. Çok acı anlatacağım şeyler. Annem ayrılıp memleketine gidiyor, ailesi çocukları kabul etmiyor. Biz seni çocuklu mu gönderdik diye. Annem geri dönüyor. Bu kez babaannem almıyor. Ne yapsın kadın, yaşı küçük cahil. Bari çocukları alın deyip bırakıyor. Benim babam alkolikti. Biz babamla sürünmüşüz sokaklarda beraber. Bir sürü kişi bizi istemiş ama bizi o yuvaya vermiş. Annemi hiç tanımadım. Benim babam, abim polis evinde memur. Hep içimde anneme benziyor muyum, gözüm mü benziyor, babam mı benziyorum diye merak ettim. Ben dedim annemi bulacağım. Ben gittim, annem Afyon'da yaşıyor. Evlenmiş, bir sürü çocuğu olmuş. Bizi unutmuş ya da unutmamış. Sonuç olarak biz onsuz büyümüşüz. Annemle ilk karşılaştığımız an beni kim doğurmuş çok merak ettim. O da izliyorsa onu üzmek için söylemiyorum bunları. O da öyleymiş, öyle biriymiş dedim. Biz Afyon'a indik abimle. Kalbim patlayacak gibiydi. Aynı şehirde aynı havayı soluyoruz. 27 yaşlarındayım falan. Anneme gittim, ölüyorum. O düştü, bayıldı. Bayılınca çok kızdım çünkü onun çok daha güçlü olmasını istiyordum. Merdiven silseydin ama bizi bırakmasaydın. Niye bayılıyor oldum? Kalktı, hiç gerçek anlamda elektrik olmadı. Bana krep yaptı. Bende kaldı. Ben onda kaldım. Torunuyla tanıştı sanki bir şey olmamış gibi. Bana dedi ki annem bizimle kalmak istedin. İstemedim çünkü bir sürü çocuğum vardı. Bir kere daha kızdım anneme. Çünkü bu çocuklar ne olacak? Ne kadar alışmış çocuk bırakmaya. O zaman benim için annem bitti. Çünkü annelik çok kutsal bir şey. Sana karnını rahmine düşen çocuğa sahip çıkacaksın. Çıkmamışsın. Bir sürü çocuk doğurmuşsun. Hala onları bırakmaya çalışıyorsun. Benim annem de çok çekmiş. Kızmıyorum ona. Sana kızmıyorum. O kadar eksik kaldım ki ben de. Yetimhane günlerini de anlatan Nursel Ergin itiraflarıyla yarışmacıları da ağlattı. Onu en çok etkileyen okul dönemi olmuş. Şunları anlattı. Okula gittiğimde herkes beslenme çantasını açardı. Pırıl pırıl zeytinler, meyveler çıkar, özenle hazırlanmış. Nefret ederim hala o meyve sularından. Çünkü biz yuva çocuğu olduğumuz için çok çirkin bir beslenme kutumuz vardı. Herkesin yapılı kurdaleli, bizim saçımız hep bitli olduğu için sıfır tıraşlı. Ben de saçımı çok severdim. Şimdi annem bunları nasıl silebilir ki? 42 yaşındayım. Büyüdükçe düzelir sandım ama daha da büyüyor o yokluk.
Şimdilerde Gelinim Mutfakta programında sunuculuk yapan Nursel Ergin, kariyeri kadar özel hayatıyla adından söz ettirdi. Yetimhanede büyüyen ve henüz 19 yaşındayken anne olan Ergin bu kez kızıyla ilgili yaptığı itirafla dikkat çekti. 25 yaşındaki kızıyla Fas'ın ünlü Agafay Çölü'nde safariye çıkan Ergin burada kızına gelen bir teklife şaşkına döndü. Fas'ın ünlü Agafay Çölü'nde safariye çıktıkları sırada turu düzenleyen şirketin sahibi ünlü sunucunun kızı Bengü'ye evlenme teklif etti. Ahmet Yassine Zakariya isimli iş adamının Bengü ile evlenmesi durumunda ülkenin adetleri gereği Nursel Ergin'e 40 deve hediye vermeyi taahhüt ettiği öğrenildi. Bunun yanında Bengü'ye bir de havuzlu villa almayı vaat eden iş adamının bu teklifi ise sonuçsuz kaldı. Konu hakkında açıklama yapan Nursel Ergin şu ifadeleri kullandı. Biz önce yaşananları şaka sandık ancak beyefendi meğerse çok ciddiymiş. Kızım eğer kabul etseydi 5 gün içinde düğün hazırlıklarına başlanacaktı. Hediye olarak da 40 deve teklif etti. Zaten benim kızımın böyle bir teklifi şu an kabul etmesi mümkün değil. Çünkü işine odaklanmış durumda, hayırlısı olsun ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.